Bugün neredeyiz Fatma Hanım?
Konya Bedesten'deyiz.
Neredeyiz Fatma Hanım?
Japon Parkı'ndayız.
Nereye geldik?
Ecdat Parkı.
Yine bir vlog çekiyoruz. Fırtınanın altındayız. Islanıyoruz.
Push back.
Konya'dan herkese selamlar. Bugün neredeyiz Fatma Hanım?
Konya Bedesten'deyiz.
Bedesten Çarşısı'nı geziyoruz. Size de gösterelim şöyle.
Şöyle iki katlı. Genelde üstleri kiremitli. Hep altları dükkan olan bir yer burası. Her çeşit dükkan var.
Giyim, yiyecek, içecek her şey var.
Şurası da meşhurmuş bak, Tandırcı Emine abla. Aa, bak amcık abinin yediği gibi oluyormuş. Her şey var.
Konya'dayız, Konya'dayız. Burası Konya'nın en eski çarşılarındandır yüksek ihtimal.
Ney pazarı? Tarihi buğday pazarı. Oo.
Tarihi Buğday Pazarı. Burada ne?
Buğday mı var yoksa adı mı öyle?
Burada Bedesten.
Bedesten böyle hep buralar çarşı. Hmm.
İsterseniz bir oraya girelim, oradan böyle döneriz. Orada ne var? İyi hadi girelim.
Altı da otopark mı buranın?
Mantıklı.
Yalnız hiçbir şey yok. Her şey var yani. Hani bir düzen yok.
Değil mi?
Bir yerde motor satılıyor mesela, bir yerde şey.
Hı.
<laughs>
Şurada ana girişi var. He, burada ayrı bir meydan çıkıyor.
Bilmiyorum, değişik bir yer.
Hanımsı bir hava uyandırmışlar. Dön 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 dön.
Pek bizlik bir şeyler yok.
Bedesten Çarşısı'nın bir caddesi burada. Burası sanki daha çok ana caddesi.
Buralar hırdavatçı.
Şimdi de şeye geçtik. Kuyumculara.
Mesela kuyumcunun yanında yine hırdavatçı var.
Yine hırdavatçı başladı. Bir kuyum bir hırdavat. Bir kuyum bir hırdavat.
Çok büyükmüş ya.
Her sokakta bir cadde. Bak burada eski bir tarihi bir cami var. Ne camiymiş? Bayağı eski gibi duruyor.
Hmm.
Burası Marangozlar Çarşısı, evet. Kapı camiymiş bu. bin altı yüz elli sekiz eski. Evet Fatma Hanım, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, bir taraf ayakkabıcılar, bir taraf giyinmiş. Hangisini tercih etmemi istersin? <laughs>
Bu Bedesten Çarşısı ile ilgili bir şey vereyim sana.
Heh.
bin dört yüz altmış yılında inşa edilmiş.
Vay canına.
Bu kadar eski bir çarşı ya.
Ne yaptık şimdi? Dümdüz gidiyoruz mu hala?
Hadi bir gidelim bir. Oradan döneriz. bin dört yüz altmış yılı. Eski yani.
Bu evler ama o kadar yıllık değildir.
Tabii canım, restorasyon.
Restore görmüştür. Saat yedi. Ha.
Kaçta?
Akşam ezanıyla yani. Akşam ezanıyla kapanıyormuş.
Yaz kış yedi dedi mi kapanıyor.
Burada kıyafet var.
<laughs> Fatma şu anda.
Tercihimizi yaptık. Tercihimizi yaptık, döndük.
Bu sokağı neden seçtiğinizi anlatır mısınız?
Bir şeyler arıyorum, bulurum diye düşünüyorum. Bakacağız.
Hadi bakalım. Arkadaşlar daha videonun başındayken like atmayı unutmayalım.
Ha.
Kanalımıza abone olun. Like atın, beğenin, paylaşın. Her şeyi yapın. Ön plana çıksın. Konya vlogumuz devam etmekte.
Nasıl sergiliyor bunlar ya?
Konya'da bir dünya yer gezip göstereceğiz size.
Bayağı lüks görünüyor.
Evet Fatma Hanım, kanal için bir şeyler demek istiyor musun?
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Aziziye Camii.
Hemen Bedesten Çarşısı'nın orada böyle görkemli bir cami daha var. Aziziye Camii.
Kaç yılında yapılmış söyleyeyim size. bin sekiz yüz yetmiş altı Sultan Abdülaziz. Mimarı bilinmiyormuş yine. Dün de vardı bir tane bilinmeyen mimar.
Bu cami daha görkemli ama değil mi?
Evet, güzel yapmışlar.
Şu yan tarafı, Bedesten Çarşısı'na bakan taraf.
Baharatçıların karşısı. Mesela burada var ya o kadar çok değişik dükkan var ki. Mesela kefen cenaze malzemesi diyor. Ben onu Alanya'da nerede satıyorlar asla bilmiyorum mesela.
<laughs> Burası sıfır artı yüz. Her şeye ihtiyacım var.
Değişik.
Doğup ölene kadar her şeyinizi burada bulabilirsiniz. Şurada da koyun var zannettim de şeyim.
Eh.
Bak bütün mimarileri şunlar gibi tutsalar daha güzel olur.
Ama içeriler zaten hep böyle.
Ha bak orası öyleymiş, doğru.
Her taraf öyle ki.
Hmm. Şuraya doğru bozuyor.
İçeriler de öyleydi.
Bedesten turumuzun sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Ta. Neredeyiz Fatma Hanım?
Japon Parkı'ndayız. Konya'dayız hala.
Hala Konya'dayız. <laughs> Bitmiyor arkadaş. Gez gez bitmiyor. Öyle bir Konya yani. Evet, burası Japon Park. Kyoto. Fatma Hanım, burayı daha önce gezmiş gibi girdiniz.
Aynen.
<laughs> Burası hatırladığım kadarıyla Japonya ve Türkiye'nin
<laughs> Ortak bir çalışmasıymış.
girişi ücretsiz. İçeride güzel Japon balıkları var. Kafeteryası var. Restoranı var. Güzel banklar var. Oturup ailecek vakit geçirebileceğiniz güzel mekanlar var. Güzel yerler var. Şöyle görün.
Kediye baksan kediye. Avına yaklaşırken. Burası çok güzel oturmalık yeşil bir alan.
Bura.
Şurada kuyu var sol tarafta.
Bunlar mı Sakura? Bunlar da Shakira. Mevsimi değil o zaman. Bak şu renkte Japon ağacı. E, İşin ilginç tarafı buranın o zaman iklimi şeyle Japonya'ya benziyor ki ağaçlar falan uyum sağlayabiliyor.
Buradan gideceğiz. Olabilir. Burada mangalsız piknik yapılabiliyor.
Mangalsız piknik.
Evet.
Et yok yani. Bakın küçük küçük Japon evlerine benzeyen evler.
Bak şu çiçek çok güzelmiş. Ne acaba ismi?
Ee, onu mesela yazsalarmış güzel olabilirmiş. Ortadaki göl dolu.
Evet, orada su var.
Şimdi size Japon balıklarını göstereyim.
Maşallah. Aynı duruyorlar. <laughs> Tosun gibi olmuşlar.
Keşke sular biraz temiz olsa. Yalnız bu parkta Fatma Hanım ortalara doğru yürüdüğümde otomatik bir Hachiman Mitsubishi, Takashi, Daikin, ha ha ha.
<laughs> He, o mu geliyor?
Otomatik bir Japonca yükleniyor insan.
Kocaman şuna bak.
Sana da yüklendi mi?
Hemen şurada şey, bütün Japon markalarının Toshiba.
Sende ne var? Sende ne var?
<laughs> Bunlar akıntıya kapılanlar.
Kocaman bir Japon balık. Bu da Alanya balığı.
Alanya Japon'u.
Murat Efe'ye bak. Murat Efe, Murat Efe, tak. Ne haber baba?
Like atmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz.
He. <laughs> Sevmedin mi?
Aa,
O Murat Efe'nin şu an istediği ne biliyor musun? Bu suya elini sokup kafasını ıslat.
Şey olsaydı keşke.
Lütfen havuza taş atmayın.
Taş atmak yasak.
Dur Fatma'yı bir atayım.
<laughs>
<laughs> Abi benim bu esprilerim olmasa bu video çok sıkıcı olmaz mı?
Ay, nesin sen, Atakan mı? Ya da Fatih.
Ya isim ver. Onlar benim reklamım olur anca. Bakın sonunda da buranın şöyle bir kafeterya, restoran var. Ailece gelip güzel vakit geçirebileceğiniz gayet hoş bir ortam. Şu an otomatikmen like atmayı falan Japonca diyesim geliyor.
Hadi bir at de bakayım.
Mitsubishi, Takoshi, Likeshi.
Şurada bir yapay sakura vardı hatırlıyorsan.
Oraya gidelim. Oradan da çıkıyorsunuz. Bitiyor park.
Aynen. Bu kadar. Böyleli bir park burası.
Böyleli.
Evet. Bak postacı geliyor. Selam veriyor.
Evet. Yorulduk bugün.
Ay çok yoruldum hem de ya.
Bugün çok gezdik. Biz türlü türlü gezdik bir de.
Nereye geldik?
Nereye geldik? Ecdadımızın parkına. <laughs> Ecdat Parkı Konya.
Ecdat Parkı. Buraya hiç gelmemiştik.
Evet, burada güzel kahve yapıyorlarmış.
Hmm.
Kahve içeceğiz.
Kahve içelim.
Yemek için bir şey varsa belki bir karnımızı doyururuz ufaktan. Çünkü Fatma anne acıkırsa sıkıntı.
<laughs> Çok fena ya. Tansiyonum, şekerim hepsi de düşüyor. <laughs>
Elimiz <laughs> ayağımız titrer bir bilseniz. Kalehan Ecdat Bahçesi.
Ha, böyleli bir yer. Her ailede böyle bir oturabileceği bir seyir yeri gibi olmuş.
Evet.
Evet, yağmur yağsa da etkilenmiyorsun aslında, güzelmiş.
Ama ailelerden çok Konyalı gençler takılıyor.
<laughs> Babası izlerse YouTube'dan olacak.
<laughs> Çiftler.
<laughs>
Baskın. Şurada bir çocuk kafasını çıkardı. Kamerayı görünce saklandı. Ya ya bin yedi yüz elli abonenin içinde babası da varsa.
Onu çekiyoruz mu sandı acaba? Hmm.
Nanay.
Nane. <laughs>
Şimdi sen naneyi yemedin. Bak Konya böyle yerlere önem veriyor. Park gibi. İnsanların aile olarak.
Oğlumla ilgili dedikodu yaparlarken yakaladım.
Ne diyorlar?
<laughs> Hayran hayran bakıyordu sana, seni çok sevdi diyor.
Ha.
<laughs> Ay çocuk döner mi yiyor?
<laughs> Gel lan buraya.
Ay, her şey çok güzel görünüyor gözüm şu an.
Gel lan buraya. Şu alana gideceğiz sanırım.
Has bahçe.
Küçük mü büyük
Bizim orada var da espriyi anlayamayabilirsiniz.
mü? Aynen. Bunlar deşifre.
Bizim orada.
Çok deşifreyiz.
Aa, pusula mı bu ne?
Neymiş?
Aa, yirmi bir Haziran yengeç.
Bu burç şeyi gibi.
K Y K bilmem ne.
Yengeç yazıyor. yirmi bir Haziran yengeç.
Yengeç dönencesine geçiyor. Ondan bahsediyor olabilir mi? Aa, bu camiyi görmüş müydük?
Bu cami ince minareli medrese. Hadi sen, ben buradan gideyim, sen oradan tanıt.
Bu da Ulu Cami Siirt diyor.
Ha, buralardan değil. O zaman baştaki ne? Çok merak ettik.
Bu da Bitlis'in İhlasiye Medresesiymiş. Aa, bizim Antalya'nın Yivri Minaresiymiş bu.
Şu neymiş ya?
Ben buraya özgü bir şeyler var sanıyorum. Ne bileyim.
Biz de uyduruyoruz şu işte ince minare.
Diyarbakır Ulu Cami.
Ha?
<laughs>
O tahmin edeceğim.
Bunu bile bilmeniz lazım.
Tahmin edeceğim. Sivas. Nere?
Buradan baktığında göreceksin, gel. Dün gezdik.
Çimlere basmıyorum. Şu an uçuyorum.
Daha dün gezdik.
Daha dün mü gezdik?
Evet.
Ha, o zaman şuradan gezeceğiz bunları.
Nasıl biz biliriz?
Hatırlamadım.
Değil mi?
Biz dün buraya gezdik mi?
Beyşehir.
Konya, Erzurum.
Şurası Erzurum.
Hayır ya, bu ora Eşrefoğlu'ydu. Bu Konya Selçuklu diyor.
Ha bu Alaaddin Camii, pardon.
Bu Alaaddin bu.
Bu tepedeki.
He.
Sorry canım.
Erzurum. Rabia sen bunu bilirsin. Hadi şu içeri geçelim. Tamam, bunların çoğunu gezdik biz zaten.
Aynen. Bayağı bir cami kültürümüz de var hani.
Var yani. Mesela Ulu Cami sayabilirim. Rabia biz burada nerede içeceğiz bu kahve? Arabaya nasıl döneceğiz bu yağmurda? Neymiş?
Eşrefoğlu Camii.
<laughs>
Ama benziyor yapı olarak, renk olarak da.
Bunun çatısı gerçekten şey mi?
Alaaddin Camii.
Buradan mı?
Hayır, kopmuş.
Gök Medrese Sivas.
Sivas'a da gitmiştik.
Buraya da gittik.
Anneciğim sen yoktun biz buralara gittiğimizde, biliyor musun? Evet. Güzel miymiş? Ama inanamıyorum.
Evet. Kim demiş Konya'nın denizi yok diye.
Nasıl ya?
Bakın.
Kumu bile varmış. Yağmurlu havada.
Evet arkadaşlar, zorlu şartlar altında yine bir vlog çekiyoruz. Fırtınanın altındayız.
Allah.
Islanıyoruz.
Ay şu da yalısı mı?
Evet.
Aa çok güzelmiş ha.
Görüyorsunuz. Fatma anne konuş.
Aa çok güzelmiş, çok beğendim burayı.
<laughs> Araba bir kilometre ötede büyük bir ihtimal.
Koş koş koş.
Zorlu şartlar. Yağmur vlog.
<laughs> Zorlu şartlar. Yağmur vlog. Ay.
Şuraya mı geliyorduk biz?
Evet. İçerisi çok güzelmiş. Öyle dediler.
Bakacağız.
Bakacağız. Aman aman aman.
Yağmur durana kadar durmamız lazım.
Evet. İnşallah durur. <laughs>
Evet, şöyle bir kafeterya var.
Osmanlı kahvehanesiymiş. Aa, iki bin on yedide yapılmış.
Aa.
Aa, çok güzelmiş. Yer var mı? Şurası.
Burası plaj. Güzel bir alan yapmışlar. Şurası karşısı da çarşı. Kız Kulesi bile var. Evet arkadaşlar, Konya'da birinci günün sonuna geldik. <laughs> Ben yine araba almaya yürüyorum. Onlar beni bekliyorlar çıkışta. Böyle şoförsen bas gaza, bilmem neysen bas gaza işte. Vlogumuzun ilk gününü beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yapmayı, etkileşimi arttırın arkadaşlar. Verin yansın. Hani uçalım, zirve yapalım. Bizi de görsün Türkiye arkadaş. Şaka şaka. Beğenenlere şimdiden teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.